Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Yıldız Teknik Üniversitesi'ni bitirdik. Direkt derste olduğu için direkt bugün size açılış yapamadım. Artık böyle ayrı ayrı videolarda çekeceğiz. Hem siz daha hızlı yararlanın diye. Size Ankara Üniversitesi'nin YÖS sorularını olmadığı için ya da biz bulamadık. Ankara Üniversitesi örnek soruları var arkadaşlar. Örnek sorularını çözeceğiz. Birinci soru. E üzeri sin x cos x dx soru işareti. Şimdi arkadaşlar burada değişken değiştirme var. E'nin üzerindeki sin x sin x u dersem şurası bunun şöyle yapalım size göstermek için sin x türevi cos x cos x dx du, yani şurası neymiş? Du'ymuş. E üzerine de sin x'e u dedik. O zaman bunu düzeltirsek E üzeri u du'ya soruyor. Bu da eu direkt eu'dur. Artı c. U neydi? Sin x. Yani e üzeri sin x artı c arkadaşlar. E üzeri sin x artı c. Bu soru değişken değiştirme ve basit işlemlerle çözülüyor. Sonra ikinci soru. Log 4 6 a log 8 1 bölü 216 soru işareti demiş. Arkadaşlar şimdi bunu buna benzetmeye çalışıyoruz. Mesela şöyle diyelim. Bu ifade 216 nasıl yazabilirim? Mesela log 8. Bu 1 üzeri neyin çarpımıdır? 6 kere 6 36. Onu da çarptığım zaman 6 üzeri 3'tür arkadaşlar. Log 8 6 üzeri eksi 3 yazarsam log eksi 3 6 8. Bu şimdi böyle kalsın. Şimdi bir de bunun 2 üzeri 3'ü var. Onu da yazalım. Tamamen sadeleştirelim bunu.
Log 6'ya 2. Tamam mı arkadaşlar? Bu neymiş? Bize bu ifadeyi soruyor. Yani eksi log 3'ler gittiği zaman 2 6. Bunu soruyor. Bize bunu vermiş. Bunu vermiş arkadaşlar. Bu da nedir? Aslında log 6. Bunu 2 üzeri 2 ya. Burası buradan 1 1 olduğu için 1 gelir. Aşağıya da 2 gelecek. 2 gelecek şuraya. Yani 1 bölü 2 log 2'ye 6. Burası A'dır. Şuradaki 2'yi şuraya çarparsam log 2A 2A'ya eşit. O zaman şu nedir? Eksi 2A. Üçüncü soru. K L 5 bölü 3 K artı L 1 bölü 2 K kaçtır? Arkadaşlar bunlar kat meselesi. Yani bu aslında bu sayı 10'da bu sayı 6 olabilir. Bu sayı 5, bu sayı 3 olabilir. Bunlar bunun bölünerek en sade hali yazılmış. Ben de buna KK dersem ya da K'mız var pardon. MM dersem yani katlarına M diyelim. Şimdi K'ya 5M dersem L'ye de 3M dersem bu da 1 bölü 2'ye eşit. 8M 1 bölü 2'ye eşit. O zaman 16M 1'e eşit. M nedir? 1 bölü 6. Demek ki ben K 5 bölü 1 bölü 16 eşit. Pardon. 5 bölü 16 L de 3 ile çarpacağım. 3 bölü 16. Demek ki K istiyor benden 5 bölü 16. Diğer soruya gelelim. 1 bölü 7 eksi 1 bölü 21 artı 1 bölü 7 eksi 1 bölü 21 eksi 1 bölü 3 artı 1 bölü 7. Arkadaşlar soru işareti. Şimdi burada eksileri dağıtacağım. 1 bölü 7 eksi 1 bölü 21 1 bölü 21. Ondan sonra eksi 1 bölü 7. Sonra eksi dağıtıyorum. Eksi 1 bölü 21. Eksi eksi daha artı 1 bölü 3. Şuraya dağıttım, şuraya dağıttım. Bir de şuraya dağıtıyorum. Eksi 1 bölü 7. Şimdi arkadaşlar aynı paydada olanlara işlemi topluyorum. Ne etti? Eksi 2 bölü 21.
3 var mı? Yok. Burası eksi 1 bölü 7. Burası artı 1 bölü 7 gitti. Eksi 1 bölü 7 artı 1 bölü 3 kaldı. Bunun işlemi. Hepsi 21'e eşitleniyor. Bunu 3 ile, bunu 7 ile. Eksi 3 artı 7 eksi 2. Ortak paydası 21. O zaman 5'e 2 bölü 21 cevabım oluyor arkadaşlar. Bu da bunun. Evet arkadaşlar, Ankara Üniversitesi soruları benim gördüğüm kadar bu kadar. Eğer sizin de bana yorum olarak link atarsanız şu sorunun şurasını çözün ya da şu linki atın YÖS 2000 işte şu ben buldum çözün derseniz direkt çözmeye çalışırız onu. Sizin yorumlarınızı ve beğeninizi bekliyoruz. Bize abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.